Bornovalılara sevindirici bir haber verelim. Bir alkış İzbeton'a efendim. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in talimatıyla efendim. Bornova'da e, ağır tonajlı kamyonların güzergahı olan Gürpınar'da e, bir yol vardı biliyorsunuz. O kangren olmuş problemlerden bir tanesiydi. Özellikle Bornovalılar, İzmir'e gelenler de, dışarıdan gelenler de, Ankara asfaltını kullananlar da kullanıyor efendim o yolu. Ee, oldukça sıkıntılıydı. Oldukça da şikayet alıyordu. <laughs> İzbeton Bornova, Bornova'daki bu yolu İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in talimatıyla on iki bin ton sıcak asfalt uygulamasıyla e, yaklaşık iki nokta bir kilometrelik bir alandan bahsediyoruz. Yeniledi efendim. Tunç Başkan da attığı sosyal medya tweetiyle bunu e, duyurdu, müjdeledi. Ağır tonaj trafiği, yoğun sanayi ve ticaret sitelerimizin de yollarını yeniliyoruz. Bornova Gürpınar'da birçok siteye ulaşımını sağlayan yedi bin dört ve yedi bin iki yüz yirmi yedi sokaklardaki çalışmaları tamamladık diyor efendim. sekiz milyon liralık yatırımla yenilenen iki nokta bir kilometrelik yol artık daha güvenli ve daha konforlu dedi başkan, e, yapılan bu hizmeti e, ve bunu paylaştığı bir videoyla da duyurdu efendim.